Ve zorlu mücadele sonunda kazanan taraf Deler Geçer Spor ekibi oldu. Ozan, senle başlayalım. Güzel bir galibiyet, neler söyleyeceksin?
İlk yarı 6 kişi başlamıştık bir arkadaşımızın eksikliğinden dolayı. Ama sonunda ilk yarının sonunda 3-2 mağlup düştük. Arkasından bir arkadaşımızın bize dahil olmasıyla durum eşitlendi ve golleri attık. İkinci yarı hiç gol yemedik. Mutluyuz aldığımız galibiyet için. 3 puan kazandık. Çok zorlu bir galibiyetti. Ama sonunda gülen taraf biz olduk Allah'ın yardımlarıyla. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz. Evet Asilkan, senle devam edelim. Eksik başlamanıza rağmen sonradan toparladınız diyebiliriz. Neler söyleyeceksin?
Abi dediğin gibi oldu. İlk biraz da takım olarak birbirimizi tanımıyorduk daha. Rakipler biraz bizden küçüktü ama küçük oldukları için belki daha hızlı başladılar bize göre. İlk bir tanışma şeyi oldu. Ondan sonra ikinci yarı zaten kendimizi gösterdik. Hiç gol yemedik. Güzel bir maç oldu. Önümüzdeki maç arkadaşlar zaten daha iyi tanımaya başladık.
Attığın golleri birine armağan etmek ister misin buradan?
Önümüzdeki maçlar... İsim vermeyeyim de bir tane sarışın kız arkadaşım var. 275 kilometre uzakta ona armağan ediyorum.
Peki, teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.